Herkese mer merhaba arkadaşlar. Ben ben Muhammet arkadaşlar, Muhammet Muhammet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte akşam en iyi çizen oyununu oynayacağız akşam. Yarın akşam Jot Draw oyununu oynayacağız. Jot Draw oyununu oynayacağız akşam. Şimdi bakın akşam en iyi çizen kazanır oyununu oynayacağız akşam. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce akşam aşağı taraftan akşam kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın akşam. O zaman akşam işte akşam bakın akşam kanalıma abone ol, kanalıma abone olsun akşam. Beni çok mutlu edersin akşam. O zaman akşam lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Daha zaman geçmeden videomuza geçelim. Akşam şu akşam bakın bakın akşam başlayalım akşam. Akşam bakın bakın akşam bu astronot şimdi akşam bakımda bir astronot kafası çiziyor. Bakın astronot makinesi çiziyor akşam ve evet akşam. Bir saniye akşam. Şu reklamlar çıkmasın evet akşam. Akşam bir de akşam bakın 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 akşam yorumlarda akşam bakın bakın akşam çok görüyordum akşam. Abi böyle oyun videosu gelsin, abi oyun videosu gelsin, ben de sizin için işte bakın bakın akşam sizler için akşam bu videoyu çekiyorum akşam evet akşam. Sen evet. Işte akşam bakın böyle akşam evet akşam. Evet akşam bakın akşam. İşte akşam bakın akşam böyle akşam. Evet akşam. Şimdi
Aleyna Yıldız'la beraberiz. iki bin on dokuz yılında altı yüz otuz iki sıralama yüz
Lisesi mezunuyum.
evet akşam. Bakın akşam. Ya ne kadar çok reklam çıkıyor abi ya. Evet akşam bakın akşam biliyorum. Bakın akşam biliyorum akşam. Şimdi işte akşam bakın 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 akşam buraya basketbol topu. Evet akşam. Şöyle. Ve evet akşam yaptık akşam. Şöyle. Durun bir saniye bakın şöyle. Heh. Tamamdır oldu akşam akşam. Şöyle işte bakın akşam merdiven te. Akşam evet akşam akşam. Ve evet akşam bakın arkadaşlar.
Şimdi enişte.
Şimdi akşam bakın bakın akşam buraya gözlük çiziyoruz evet akşam.
Mama. Tamam tamam. Ha bak, ha bakın bakın akşam işte akşam bakın bakın böyle akşam, evet akşam. Evet arkadaşlar, evet akşam, evet arkadaşlar. Akşam bak ve akşam bakın akşam çocuğun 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 ve evet akşam ve evet akşam bakın ayağı üşümüz akşam ve şimdi buraya çorap yapıyoruz ve evet akşam. Evet akşam. Şimdi, şimdi işte akşam bakın bakın akşam böyle işte akşam bakın işte. Akşam. Akşam. Bakın akşam şöyle şey. Akşam. Akşam bakın akşam. Şöyle. Bir saniye akşam şöyle şöyle işte bakın. Akşam. Evet akşam bakın akşam. Ve bakın, ve bakın akşam. Bakın akşam. Arkadaşlarım. Şöyle. Evet, evet akşam bakın akşam. Şimdi akşam, şimdi akşam bakın akşam arabanın tekerleği ve evet akşam. Ve evet akşam bakın akşam.
Öğrencilerin beklediği hediye.
Abi evet, abi, abi evet işte bakın şöyle. Bakın, ama bak abi. Hepsi ve daha fazlası birazdan Muhammet Umur kanalında. Evet akşam, evet akşam bakın bakın yap, yapıyorum akşam. Nasıl ya bakın nasıl. Şunu. Bir saniye akşam. Şunu akşam. Ya haksızlık ya bakın şunu. Nasıl oldu? Akşam bakın. Evet akşam bakın oldu akşam. Evet akşam bakın akşam. Şimdi, şimdi akşam bakın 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 akşam şimdi akşam şimdi şimdi, şimdi akşam bakın bakın akşam bunu yapıyoruz akşam evet akşam. Kaçık akşam. Evet akşam. Hı. Sen. He de. He çatal doğru ya. Doğru ya akşam doğru ya. Doğru ya akşam bakın. Doğru ya akşam bakın akşam.
Hı. İşte akşam, işte akşam bakın akşam. Evet akşam bakın akşam. Ay bak, ay bak be. Şöyle. Hayır olmadı, ay bak ya. Abi hayır. Hepsi ve daha fazlası az sonra Muhammet Umur kanalında. Akşam bak, akşam bakın bakın akşam şu akşam bakın bak bak bakın bak bakın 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 akşam şu akşam şu akşam şu akşam bakın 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 akşam buna geçtik akşam. Üçgen tabii ki de, tabii ki de üçgen. Evet işte, evet işte akşam bakın arkadaşlarım. Ben işte akşam bakın oynuyoruz arkadaşlar. Evet akşam bakın akşam oynuyoruz. Hmm. A T V gün ötesinde. Video bakın. Akşam bak, akşam evet akşam. Şemsiye, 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 şemsiye bak tabii ki de. Akşam, akşam, akşam. Bu reklamlar abi. Akşam bak, akşam bakın bakın akşam şemsiye akşam. Nasıl ya, nasıl olmuyor akşam bakın bakın akşam. Olacak olacak bu. Evet, evet akşam bakın bakın akşam. Evet, evet akşam işte bakın oldu arkadaşlarım. Mıs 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 bak tabii ki de ha. Nasıl ya işte bakın akşam böyle işte. Akşam bakın akşam bakın akşam bakın arkadaşlarım.
Evet akşam, evet akşam bakın arkadaşlar. Evet akşam bakın bakın akşam burada bu bu burada akşam burada akşam bakın bakın akşam bıyık diyor ve akşam bak akşam bakın akşam bıyık çiziyoruz akşam. Evet akşam. Evet arkadaşlarım bir oldu akşam.
Durumda. Seni yenmeyi
Akşam
Çok teşekkür ederim.
tercih ederim.
burada burada akşam bakın bakın akşam merdiven çiziyoruz ve evet akşam. Evet akşam bakın akşam. Ve şimdi bakın bakın akşam burada akşam bakın kafa çiziyoruz evet akşam. Ne oldu lan?
Durumda. Seni yenmeyi tercih ederim.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
O senin inceliğin, güzelliğin.
Evet akşam bakın akşam bir sonraki akşam bakın ak, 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 akşam akşam bakın arkadaşlar.
Ee, gerçekten herkese ben ayrıyetten teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Ee, lütfen kontaktan
Teşekkür. Maço Bey'e, e,
Ee, bir çizim
ayrılmayalım.
Maço Bey'e senin adına ben de
oyununda akşam bakın burada bir
Bigo
teşekkür ederim buradan.
videonun da akşam bakın
Bigo.
Güzel bir jest yaptı.
akşam burada sonuna geliyoruz akşam. Akşam kanalıma mutlaka abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve bildirimleri açmayı ve kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın akşam. Akşam o zaman akşam bakın akşam o zaman bakın akşam bakın akşam bir sonraki videomuza görüşmek üzere akşam. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.